Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Poppy Playtime'ın Chapter 4 fragmanını izleyeceğiz. Çünkü neden olmasın? Hop. Hadi başlayalım. Bu ne lan? Oyun hamuru gibi bir şey.
Down here, it's not like anything you've seen above. It's hell.
Burası bu diyor, cehennem diyor. Poppy büyük ihtimalle bu söyle.
But Playtime wanted it to be.
Bu büyük ihtimalle yeni baş kötü gibi bir şey. 1006 var ya, deney. Denek midir nedir artık. İşte onun büyük ihtimalle şeyi. Sağ kolu gibi bir şey. Save. Burada yeni bir karakter daha görüyoruz. Bunu zaten göstermişlerdi bize. Ama ben hiç vücudun böyle olacağını düşünmemiştim. Daha çok böyle yaprağımsı bir şey olacağını düşünmüştüm. Bu da aslana benziyor. Uf, çok havalı. <laughs> O şey yaşıyor. Kisimisi miydi adı artık? Her neyse. Bu mekanik güzel bu arada. Bu ateş atma olayı güzel bu arada. Çünkü hani bir önceki oyunda da vardı bu. Geliyorlar, eğer ateşi gördüklerinde, yani ışık kaynağı gördüklerinde geri dönüyorlar. Yani bu hoş bence ama açık alanda pek etkili olmayabilir. Yeni... Aa dur, yeni bir karakter mi gördük
Hurry! Let us in!
Yeni bir karakter sanırım.
You lied to me!
Bizi kovalayacak kesin.
Hiya there, pal.
Bu büyük ihtimalle müttefiğimiz olacak bir karakter. Adalı izleyenler zaten bilir bunu. Büyük ihtimalle ben de katılıyorum açıkçası. Ama Adal'ın kim olduğunu bilmediğim arkadaşı işte. Onun da bir teorisi vardı. Şimdi eller var gördüğünüz gibi, hatta gösteririm. Da bunu ekran görüntüsü alayım. Olmazsa. Böyle değil, böyle.
Al artık. Kayıttayken olmuyor herhalde. Heh, tamam oldu. Şimdi dur bir daha alayım. Hı. Şimdi bunu bir düzenleyeyim. Şimdi arkadaşlar neyse hepsini bir izleyelim.
Follow me.
Bize ihanet etmemesini istiyorum. Etmeyeceğini. Gördüğünüz gibi onun renklerinde Chapter 4 yani onunla da bir ilgisi olacak. Safe Haven, güvenli cennet. Şimdi gelelim asıl konuya. Şuradan hemen. Evet arkadaşlar, şimdi sıcak soğuk dinamik değil. Bu değil. Nedir o? Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buralarda eller var. Bu eller şimdi ya işte başka kişilikler var. Mesela bu el farklı. Bu elin farklı kişiliği var. Hatta sırf bu yüzden bize ihanet bile edebilir. Hani şöyle bir şey var. Diyelim ki bu mavi taraf, bu da kırmızı taraf, gördüğünüz gibi sarılıyor gibi bir şey. Hatta durun. Heh. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi hatta şöyle göstereyim direkt. Bu sarı taraf ya arkadaşlar. Ortada bir mavi taraf var. Kafayla gövdenin bulunduğu. Bir de ayrıyeten turuncu taraf var. Bu turuncu taraf ya kötüdür ya iyidir. Bence 3 kişilikli bir karakter olmak olması çok ihtimal bir şey. Yani bu hani diyelim ki bu iyi biri, tamam mı? Kırmızı taraf kötü desek, sarı taraf da bunu tutuyor. Yani bir şekilde bu ikisi kırmızı taraf tarafından ele geçirilecek falan. Öyle bir teorim var şu an. Ele geçirilmek dediğimde hani buna uyacaklar. Hani şu Gollum, Yüzüklerin Efendisi'ni izleyenler bilir. Gollum'u yedirmeye çalışıyordu ya bir tane daha çift kişilikli bir eleman. Ya hani Gollum. Oradan ona benzer bir şey olabilir diye düşünüyorum. Açıkçası. Açıkçası güzel.
Yani bu kadar. Teorilerim bunlarla ibaretti. Ya da bu karakter yine aynı Mommy Long Legs gibi bir olayı olabilir. Mommy Long Legs de aslında çocukları seviyordu. Yani çocuklarla ilgilenmek için yapılmıştı açıkçası aslında. Bu yüzden böyle bir teorim de var. Yani aynı Mommy Long Legs'in yerine geçebilecek bir potansiyeli var açıkçası. Yani bu karakter aklımızda bulunmalı. Şimdi geri kalan karakterleri de bir analiz edelim. Şimdi geriye gidelim.
Down here, it's not like anything you've seen above. It's hell.
He works with the prototype. Commands everything down here. Hunting us.
Bundan bahsedecektim. Buradaki eller bir yerden tanıdık geldi mi arkadaşlar? Eller, eller, eller. Bunu da bir düzenleyeyim. Bakın. Arkadaşlar. Turuncu, sarı. Turuncu ve sarı eller. Bu bir yerden tanıdık geldi mi arkadaşlar? Turuncu ve sarı eller. Ve eğer bu bir çocuk çizimi ise eğer tüm şeyler üzgün.
Hunting us.
Yani bize ihanet edeceği belli yani.
Starving us.
There are no places you can hide.
Her neyse. Bu karaktere de gelmek istiyorum. Bu karakter açıkçası pek de emin olmadığım bir şekilde. Yani şey bize gösterilmişti, şöyle açılıyor falan, bağırıyor böyle yüzü falan ya. Bu bizi kovaladığı sahnede var.
Not from me.
Tamam, gelelim buraya. Tamam. Agalar bir açayım hemen fotoğrafı. Şimdi arkadaşlar bunu da bir açıklayayım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir olay var. Bu elemanın hikayesi şöyle. Orada gördüğümüz ölü adam var ya, kırmızı el yanındaydı. Da göstereyim. Aziz Allah, ezan okunuyor. Hani göstereyim.
You.
Bu değil.
Time wanted it to be.
He works with the prototype. Commands everything. Now what's this? They call him the Doctor. He works with the prototype.
Bu adam daha demin gördüğümüz gözlü elemanın şey işte kendisi. Bu adam zeki olduğu için beynini işte bir şeye aktarıyorlar öldürüp. Ama o da sonradan hackliyor falan onları. Sonra da işte deney 1006'nın sağ kolu gibi bir şey oluyor. Olay o. Bu adam da işte odur. Kendisi oluyor. Heh. Bundan bahsedecektim. Şimdi buradaki gözün anlamı ne? Kimse bilmiyor. Neden olmasın? Esinlenmeler olmuştur mutlaka. Ama bu böyle bir şey bakışı var. Adının söylediği gibi. Yorgun değil de çok ciddi bakıyor. Böyle yapıyor. Bu muydu? Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videomuz bu kadardı. Adios.